Merhaba HiraNur.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Trambolinde yapıyorum.
Oo. Ve ata biniyor. Vay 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 vay. Oo. Bu trambolin beni taşır mı?
Yok, taşımaz.
Oo.
At taşıyor. Tık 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 tık. Tık tık tık.
Sen atı daha mı çok sevdin? Trambolin sevmedin mi?
E, o buraya bak. Çok farklı oldu.
Vay vay vay.
Ya da da da. Ben trambolini görememişim. Bunun içinde sandım trambolini.
Ben de göremedim. İçeride sandım. İçeriği gezdik.
Ama yoktu.
İçeride değilmiş, dışarıdaymış.
Ama at da buradadır.
At burada ama trambolini göremedik.
Göremedim ben.
Trambolin buradaymış.
Çünkü trambolinin antenleri aşağıda olduğu için. De, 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 de. De.